Merhaba arkadaşlar. Şu an sahile doğru gidiyoruz.
Bugün denize yüzeceğiz.
Lina ne tepki gösterecek? Hep birlikte görmek istedik. Hadi yürü Nazlı, Lina. En son geldiğimizde altı yedi aylıktı Lina. Ay parkı görmez inşallah sağ tarafta.
Ee,
Sahile doğru yürüyün, çok sıcak çünkü.
bizi takip
Yürü anneciğim.
bizi takip edenler
Anneciğim her yere girme, burası bizim değil. Gel bıcı bıcı yapacağız. Gel bak su orada, gel. Gel bak.
bizi takip edenler görebilir. En alt videolarımızdan.
Enes parkı görürse yandık.
Nerede?
Sağda.
Aa.
Hadi bay bay. <laughs> O da bir şeyler söylüyor size. Yürü Nazlı, yürü yürü yürü.
Denize geldik.
Bak orada bak bıcı bıcı var orada.
Çok güzel ha.
Frenle beni. Sahili görmesin. Bıcı bıcı. Ay çeşme var. Yüzümü yüzümüzü yıkasaydık.
Aa motorlu adam abimin dediği.
Hmm, abin o diğer taraftan gelmiş. Biz buradan geldik. Nereye gidiyoruz Lina? Nereye gidiyoruz? Bıcı bıcı. Evet. Gördü. Gördü.
Yo yo bak orada bıcı bıcı var.
<laughs> Ha bak. Parkı gördü.
Bıcı bıcıya gidecek.
Çok güzel. Doğanbeyli, İzmir burası.
Ay çok güzel.
Bak orada ne var Lina?
Evde kiralayabiliyorsunuz, çadırda.
Ana burası boş, burada oturalım.
Bakayım Lina ne yapacak? Dur dur. Dur bakayım Lina ne yapacak?
Burada yatalım.
Anne çok güzel.
Dur bakayım. Dur bakayım dur. Evet anneciğim. Terliklerle yürüyemiyor.
Ay ayağıma kum girdi. Oo, kum çok sıcak arkadaşlar.
Yanacak ayakları yanacak. Kucakla kucakla kucakla, ayakları yandı. Terlikleri atıyor. Nazlı terliklerini al getir.
Terliklerini al. Yavaş. Ananı ayağım yandı anne.
Benim de yandı ondan.
Gel. Gel.
Atlıyor gördüğünüz gibi.
Ayağım yandı.
Koşa koşa denize gitti.
Seni nereye koyayım anne? Heh.
Şuraya geçelim anneciğim. Burada birileri oturuyor.
Tut şunu.
Yok.
Aa. Tut şunu.
Burası Doğanbeyli bizim Seferihisar'da şey.
Tut. Ya tut abla.
Enes. Gel şuraya gelelim gel. Gel buraya Enes gel. Onu bu tarafa getir Enes. Burası birisi oturuyor burada. Bak. Terliğin gidiyor. Sinan git, Naz git tut getir.
Anne şunu tut. Şunu tut. Neyi alayım anne?
Al buraya getir yanıma şuraya. Buraya gel Lina. <laughs> Sinan şunu havlunun üstüne içine sar. Şu havlunun içine sar.
Su gibi.
Gördünüz mü? Enes tut düşmesin anneciğim. Tut aşkım tut düş. Otur otur. <laughs> Enes düşmesin. <laughs> Simit de getirmedim dedim girmez herhalde.
Hmm.
Gitmesin derine, hayır. Düşerse Allah korusun. Buraya gel. Lina gel burada otur anneciğim gel. Gördün mü nasıl gidiyor?
Suyu seviyor ya.
Gel otur buraya.
Biz nereye geldik anneciğim?
Bu ne anne şurası?
Gelsene abi.
Tutmak için. Gel şuraya otur kızım gel. Gel şuraya geçelim. Gel bak buranın terlikleri burada duruyor. Biraz suya doğru götür oğlum. Hayır hayır şey suya doğru baksın. Enes suya doğru döndürsene onu.
Ay dondum.
Lina kadar olamıyorsun.
Anne ne
Bak nasıl gidiyor suya doğru. En az önünde dur anneciğim.
Ay buz gibi.
Yavaş yavaş.
Sanki soğuk suda yüzüyorum gibi.
Su da buz gibi.
Fazla gitme.
Evet. Ee, gittikçe alışıyorum.
Derin buralara tutsam gerek.
<laughs>
Oh.
Ay. Gel Sinan gel bıcı bıcı. Abisine sesleniyor gel bıcı bıcı. Gel abisi gel.
Gel. Geleceksin kardeşim çağırıyor. Biri.
Oy. Bu sefer çok canlı geldi.
Enes bırakma oğlum.
Yavaş çok gidiyor. Ay, anne ben düşüyordum az daha valla.
Bak bak. <laughs> Aferin benim kızıma.
Ne yapıyorsun?
Aferin benim kızıma aferin.
<laughs> Ben buz gibi.
Peki daldır kendini. Enes orada su hayır şey, dalga gelince yüzüne vurur. Tut Lina otur anneciğim otur otur otur. Aferin yüz.
Babam nerede?
Kalk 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 kalk.
Ama orası derin.
Anne düşecek bu. Oturmaya çalışıyor.
Tamam bırak otursun şuraya oturt oraya oturt.
Ay gidiyor gidiyor. Lina düşecek aşkım.
Anneciğim orası derin.
Anne sen kapat videoyu buna bak.
Simit. Otur hadi. <laughs> Tamam otur olsun. Tamam elleme.
Ay.
Suyla beraber gitmese iyi.
Lina Lina Lina.
Bak. Ay.
Ay.
Güzel mi anneciğim? Bak. Tamam aman aman gidip gelme.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Kalk kalk kalk. Vücudum yandı anne.
Babam krem getirsin süreceğim size.
Ay.
Yoksa Lina da yanacak. Akşama kadar oyna suyun içinde anneciğim. Evde leğenlere doldurup önüne koyuyoruz.
Arkadaşlar çok tatlı olmamış mı?
Gitme derine doğru.
Ben bile düşeceğim yine yani.
Yavaş yavaş yavaş. Otur.
Ördeğini getir. Gel kumdan kale yapalım.
He getir. Oyuncaklar nerede?
Gel.
Oyuncaklarını ver, oyuncaklarıyla oynasın.
Kumdan kale yapalım. Gel buraya otur.
Koy oraya. Ha.
Otur buraya. Otur. Otur sen. Tamam bekle.
Tamam hadi git getir. O suda gider ama onu suya koyma, yakalayamayız.
Ona koyma, ona koyma. Gel otur buraya. Buraya otur. Otur buraya.
Sen Enes poşeti ıslatma. Nazlı tut. Tut onları.
Lina al. Lina. Al bak. Bak böyle yap, böyle al. Okey.
Ördeğe gidiyor, ördeğe gitti, ördeğe gitti.
Ay korkuttu bizi ya.
Oy. Gel.
Gel Lina.
Gel Lina.
Bekle ben kalkayım.
Bu kimin acaba, tutsam? Biz niye getirmedik sandalye kendimize?
Bekle.
<laughs> Enes bak oyuncakları gitmesin, tut.
Sen tut tut.
Ben gidiyorum ya.
Nereye gidiyorsun? Gir işte suya, tişörtünü çıkar. Enes üstünü çıkarsana oğlum.
Oldu ama sen.
Ha?
Çıkar üstünü, ıslanacak.
Abi gelsin ya.
Abin girmiyor.
Seni.
Enes onu da getir.
Ay ne? Ya ne yapıyorsun? Ya yapmasın.
Yapma. Vallahi öyle bir atarım ki.
Gidiyor gidiyor, kaçıyor diyor, kaçıyor. Üstünü çıkar Enes.
Tamam. Abim de gelsin ama ya.
Şuraya havlunun üstüne koy. Naz havlunun üstüne batırdın kızım, üstüne örteceksin o havluyu. O su kaynayacak şimdi orada.
Ya keşke Hakan şey çekseydi ya.
Hı?
Keşke Hakan şey çekseydi.
Böyle aşkım böyle bak. Böyle.
Nazlı gidiyor diyor.
Ver bana, ver bana. Ver, burası hep kum oluyor. Ay şey, su oluyor burası hep.
Oğlum.
Al.
Ben de bu ninelerin gittiği yere gideyim mi? Burada yüzeyim ben de.
Git. Bunlar oraya tutulmuş. Ne güzel. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lina'nın e, yıldızı gidiyor Enes arkanda. Enes bak orada.